Merhaba, Yapay Zekalı Bilgiler kanalına hoş geldiniz. Haydi gelin, albinizm ile ilgili bilmediklerimizi öğrenelim. Albinizm, genetik bir bozukluk nedeniyle cilt, saç ve gözlerde pigmentinin normalden daha az üretilmesi veya hiç üretilmemesi sonucu oluşan bir durumdur. Melanin pigmenti, cilt, saç ve gözlerin renklenmesinde önemli bir rol oynar. Albinizmdeki kişilerde üretimi azaldığından, ciltleri, saçları ve gözleri normalden daha açık renklidir. Ayrıca, gözlerin irisleri normalde renklidir. Ancak albinizmdeki kişilerde irisler renksiz veya çok soluk olabilir ve gözler normalden daha hassastır. Albinizm, kalıtsal bir bozukluktur ve çoğunlukla ebeveynlerin genlerindeki bir değişiklik sonucu ortaya çıkar. Albinizm, türüne bağlı olarak otozomal resesif yolla ya da kromozomuna bağlı olarak geçebilir. Cilt kanseri, körlük ve görme bozuklukları gibi bazı sağlık sorunlarına neden olabilir. Albinizm tedavisi yoktur, ancak hastalara güneşten korunmaları önerilir ve bazı durumlarda, özellikle görme bozukluğu olanlarda düzenli göz muayeneleri yapılması önerilir. Kişinin hayat kalitesini olumsuz etkileyebilir ve toplumda yanlış anlaşılmalara neden olabilir. Bu nedenle albinizmi olan kişilerin eğitim, iş ve sosyal hayatta karşılaştıkları zorluklar hakkında farkındalık yaratmak önemlidir. Albinizm genellikle doğumda tespit edilir. Ancak semptomlar yaşa ve albinizm tipine göre değişebilir. Albinizm tipik olarak cilt, saç ve gözlerin rengindeki belirgin değişikliklerle birlikte görülür. Diğer albinizm türleri arasında tirosinazın tam işlevsizliği veya üretiminde diğer enzimlerdeki bozukluklar nedeniyle oluşan albinizm türleri de vardır. Albinizm, kişinin yaşam kalitesini etkileyebilir ve bazı toplumlarda yanlış anlaşılmalara neden olabilir. Albinizm hakkında farkındalık yaratmak ve bu konuda eğitim vermek, albinizmli insanların haklarına saygı göstermek için önemlidir. Sonuç olarak, albinizm, genetik bir bozukluk nedeniyle pigmentinin normalden daha az üretilmesi veya hiç üretilmemesi sonucu ortaya çıkan bir durumdur. Albinizmi olan kişilerin güneşten korunmaları, düzenli göz muayeneleri yaptırmaları ve albinizm hakkında bilinçli olunması önemlidir. Eğer sen de bilinçlendiysen, şimdi videoyu beğenebilir, bize abone olabilirsin.